Hop, selamun aleyküm kardeşlerim, canların, ciğerlerim. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün Clash of Clans'ta bizim başımıza en çok bela olan, dert olan, görünüşteki taşşaklığın önemini taşıyan, köyümüzü yalnızca bize değil rakiplere bile hoş gösteren en büyük detayımızı nasıl yapacağımızı ve benim bu videoda denediğim şeyin mantıklı olup olmayacağına bakacağız abi. Bugün tarih on Eylül ve öteki ligin başlamasına ise yirmi gün var abi, tamam mı? Bu yirmi gün boyunca bir tane inşaatçımızı hiçbir şeye kullanmazsa, köy binası on beşe hızlı bastığımızdan dolayı duvarlarımız geride kaldı. Ağır savunmalarımızın hepsi bitti. Kahraman seviyelerimiz kendi namusunu koruyabiliyor. Tek sıkıntımız duvar. Duvarı da toparlamak için bazı şeylerden feragat etmemiz gerekiyordu. Bir tane eksiğinin seviyesi geride kalsın ama ben duvarımın taşşağını taşşaklı gösterebileyim abi. Bu yirmi gün zarfında sinsi goblinler basılı olacak. Full sinsi goblinle durmadan ganimet basıp durmadan duvarlara basacağız abi. Video içerisinde gün gün kayıtlar olacak ama sonuçları hep birlikte göreceğiz. Eğer ki burada da yaptığım taktik işe yararsa kardeşim, bundan sonra senin de köyün çok taşşaklı bir şekilde gözükecek. Merak etme sen. Bugünden itibaren elli beş tane on üç seviye duvar, iki yüz yetmiş tane de on dört seviye duvar var abi. Buradan sonrasında bakalım nereden nereye getirebileceğiz. Tüm ganimetimizi duvara harcamaya başlayalım abi. Şuradan bitirelim. Bas baba bas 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 bas. Ne lan bu, bunlarla mı uğraşacağız ya? Vallahi bu taktik tutarsa kardeşim, gerekirse ben bir yirmi beş gün daha veririm, bir otuz gün daha vereceğim ve köy binası on dördü bitirip on beşe kadar da yükseltmeyi düşünüyorum. Sadece bu on üç belediye için değil. Daha sonra geldim burada klan kaleme. Klan kaleme girdim. altı milyon yedi milyon da burada var. Elimde kalan tüm madenleri, altınları, ganimetleri de tekrardan basıyorum kardeşim. Şimdi şöyle bastık. Bunu da bastık. Bakalım ilk günden kaç duvar basabilmişiz abi. Kaç tane duvar götürmüşüz. Hepsini kaldır dediğimizde otuz dokuz duvarımız kalmış. Bayağı güzel duvar basmışız. O zaman ben size artık bir sonraki anlara ve günlere ışınlıyorum. Hadi let's go. Bundan yaklaşık yirmi gün önce neler söylediğimi zerre hatırlamıyorum. Bugünse dışarıda gökler gürüldü derken benim de uykum varken kalkmışım bu videoyu çekiyorum. Sezon bitti, lig bitti, altın bilet bitti, harcanacak para geldi. Her şeyimiz hazır abi. Ve bir ay boyunca tam bir ay bile olmamasına rağmen full her şeyimizi vererek oynamadığımız halde bir köydeki duvar gelişimi nereden nereye geliyor bunu göreceksiniz. Ve sizlerle beraber öküzlemesine ganimeti basacağız, harcayacağız. Bu bir rahatlama videosunun devamıdır dostum. Şimdi oyuna yeni girdiğimde yeni altın bilet skinini falan göreceğim. Bana D C'den yazanlar olmuş. Abi çok iyi skin, altın bilet çekilişini yap diye. Kardeş altın bilet çekilişini bu ayki ligin hangi aydaysa işte o ayki ligin üçüncü ya da dördüncü gününde çekilişi yapmayı planlıyorum abi. Rahat olun. Ve Ekim sezonu mücadeleleri geldi diyor abi. Harika avantajlar ve ödüllerle dolu yeni sezon başlıyor. Bu ayın altın biletinde hayalet şampiyon görünümü var. Ben ne dedim kardeşim canlı yayınlarda? Dedim ki oğlum kraliçeyi geçen ay verdiler. Koruyucuyu iki ay önce verdiler. Kralı da parayla sattılar. Bir kraliyet şampiyonu kaldı. Benim de hesabımda sadece ve sadece kraliyet şampiyonu vardı. Alınmamış olan. Ve gördüğünüz gibi Hayatımda görünce en çok sevdiğim şeylerden biri beleş ganimettir dostum. otuz milyon otuz milyon ganimetlerimiz de geldi. Şu anda sağ tarafta hesapta görüyorsunuz abi kırk dokuz milyona varan ganimet, beş yüz doksan dört binde kara iksirimiz var. Öncelikle şöyle bir girelim. Altın biletteki bir arkadaşımıza bakalım. Skin nasılmış abi? Hayalet şampiyon görünümü diyor. Valla sana bir şey söyleyeyim mi? Yani beyler şahsi fikrim bok gibi. Bak şahsi ben güzel deyince hakikaten iyi bir şey sandım. O kadar da hoşuma gitmedi abi benim. Görsel efekti şu busu güzel değil bence. Altın bileti satın alalım ve en sonki skinimiz olan hayalet şampiyon skinini de alalım abi. Etkinleştirdik. Hop selamun aleyküm, altın bilet alındı. Tamam, teşekkür ederim kardeş. Daha sonra şuraya girelim. Benim sevgili kraliyet Champion'ımın hemen bir görüntüsü değiştirelim ve şuradan bir bakalım abi böyle oyun içerisinde nasıl duruyor. Şöyle baktığınızda bir de ben bunun bir sesini duymak istiyorum. Nasıl bir sesi var acaba? Bağır bakayım. Profilde nasıl duruyorsun abi? Sesin çok bir çıkmıyor da zaten. Profilde de şöyle duruyor abi. Gerçekten eski hali daha güzeldi amına koyayım var ya. Bokuma benziyor ya valla. Ama oyun içerisinde falan e, efektlidir, şudur budur, nasıl mızrak atıyor hiç bilmiyorum. Her neyse. Şimdi bu işimizi de yaptık. Hemen şuradan profilimizi düzenle diyelim ve para harcamaya başlayalım abi. Öncelikle duvar konusunda nereden nereye geldiğimizi görüyorsunuz. O zaman köy binası on üçe ait olmayan, bakın şu mavi duvarlara ait olmayan elli beş duvar vardı. Ben sürekli oyuna girmiyorum. Günde var ya ortalama yarım saat falan oynadığım halde bile. Duvarı oradan buraya kadar getirdik. Yaklaşık olarak kaç duvar bastığımı hemen şöyle bir bakalım abi. Ki daha bugünkü basacağımızda eklenecek. Köy binası on dörde ait artı altmış beş tane duvar basmışız. Eksi elli beşteyken ve bugün de şu anda gördüğünüz kırk küsür milyon ganimeti de patır kütür basacağız. Şimdi öncelikle elimde bulunan inşaatçıların bir görevlerini bitirelim ve rahatlayalım. Şurada gördüğünüz gibi abi yetmiş sekiz seviye My King'im var. Yanında da yetmiş yediye yükselecek olan bir My Queen'im var. Ne yapacağız abi hemen şuradan. Öncelikle altınla olan işimizi bitirmemiz gerekiyor. İnşaatçı kulübelerine gireceğim. yedi gün boyunca lig olduğu için lig zamanında bunlarla uğraşmayalım abi. En güzel inşaatçılardandır. sekiz gün on üç saat sekiz milyon demiş. Hemen vereceğiz şuradan. Öncelikle bunları bir bitirelim. iki tane inşaatçı vereceğim ama bir tanesini de kraliçeden vereceğim için onu şu an veremiyorum abi. O bir dursun, tamam mı? My King'im iki yüz yetmiş dokuz bin kara iksir istiyor abi. Normalde bu pezevenk bu kadar istemiyor da işte altın biletin yüzde onunu yaptığı için böyle yükseldi abi bu. Hemen buna tıklayacağım. yedi gün dört saat diyor. Basacağız. Ve ligde olduğumuz için kahraman kitabımızı kullanacağız, bitireceğiz. Şimdi kral yetmiş sekiz. yetmiş yedi oluyor. Bunu da kalktığımda elimde bir tane çekiç var abi. Gördüğünüz gibi kahraman çekici. Bunu da yetmiş sekiz yapacağım. Her zaman yan yana götürüyorum. Elimde bulunan şimdi on numara işlerden bir tanesi nedir? Kazıcı abi. Askerlerden kralıdır. Atı yükseltsem at altı gün diyor. Olmaz. Ligde lazım. Burada iki gün on altı saat diyor. Bakın gördüğünüz gibi. Hemen buradan kazıcıyı yükseltelim. yüz doksan sekiz bin iki seviye. Hemen buradan iki tane de hızlandırmayı basıyorum abi. Mis. Kazıcımda iki seviye bastığımda beş seviyede artı beş seviyede yedi seviye olarak savaşa gireceğiz abi. Atımızı maksimum sekiz yaptık. Şu anda kara iksirimiz yüz on sekiz bin kaldı. Zaten kara iksirle ilgili bir işimiz yok. Kraliçeden çıkacak olan inşaatçıydı. İnşaat kulübesine basacağız ve ortalama olarak bize oradan da bir sekiz milyon gidecek. Şimdi elimizde bulunan kırk dokuz milyon artı otuz sekiz artı klan kalesinde bulunan üç beş bir milyon. Bunların hepsini şimdi Allah ne verdi basacağız, bitireceğiz abi. Hazır mıyız? Her şey duvara gidiyor. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Önceki duvar fiyatı kaç lira olmuş abi? altı milyon üç yüz bin. Normalde beş milyon altı yüz bine basabiliyorsunuz. Altın biletin son seviyesi artık her şeyinizi kullanabildiğinizde. Şimdi şuradan öncelikle altınlarla başlayalım ve videonun başında bahsettiğim gibi velev ki benim gibi aktif oynamasanız bile, yarım saat kırk dakika oynasanız bile ve hesap çokluğundan dolayı yayın yaptığım için vesaire ben oynayamamıştım. yirmi gün bile yeter ama bir ay boyunca bir inşaatçıyı boş bıraktığınızda hayvan gibi duvar kasıyorsunuz. Benim burada şu anda basacağım artık kırk elli milyonu ganimeti de velev ki aktif oynamışım gibi düşünelim. O boşluğu da böyle, böyle kapatmış gibi düşünelim abi. O yüzden de ortalamamızı göreceğiz. Şimdi bas baba, bas baba, bas baba. Şimdi yedi milyonumuz kaldı elimizde. Tamam, altın eliyle artık yapılacak bir şey yani kalmadı. Çünkü yeter. Şu inşaatçı kulübesi için zaten şu an bile ganimetim yetmiyor. Basmakla uğraşmayalım. Hemen buradan geldik. İksirle tüm ganimeti kırk dokuz milyonun hepsini bas. Bas baba bas. Buradan şöyle dolandıracağız ya. Bak şöyle yılanımsı. Yılan, yılan gibi dolanıyorum. Şuradan bastık, bir tane daha gönderdik. Buradan bastık, bir tane daha gönderdik. Daha elimde yirmi milyon var. Bir daha bastık. Bas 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 bas. Bu duvar kadar iğrenç bir şey var mı oyunda ya? Gözlerim acıyor, gözümün altı acıyor ama hala ganimet kastım. Neden? Yarın elli milyon göstereyim kardeşlerime diye. Şimdi beş milyon küsürüm kaldı. Buradan klan kalesine girdim. Topla dedim abi. Klan kalesinde topladım. Son bir tane daha iksirle duvara bastım. Gördüğünüz gibi son altı yüz bin kaldı. En son peki duvarda ne hale geldik dersek duvar konusunda altmış dörtlük yetmiş sekize çıktık abi. Eksi elli beşte oradan vardı. Oradan topladık. Buradan topladık. Köyümüzdeki duvarı çok sık oynamamamıza rağmen eli kolu toparlandı. Böyle yapmasaydık peki ne olacaktı? Gördüğünüz sadece şuradaki bir tane X'e yükselecekti on altı gün boyunca. Karlı mı? Bence karlı. Şu anda yaptığımız işlemlerde bence daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü abi X'e nedir ya? X'e sen yükselttiğin zaman bu geri zekalının sadece bir tanesi, bir de şu tipi değişecekti. Ama ben ne yaptım? Köydeki o eski halini koyduğum fotoğrafı şimdikini de görün. Yani duvar konusundaki değişim bence çok daha güzel ki duvarın taşaklar köydeki taşa doğru orantılı olduğundan dolayı bunlar önemli baba. Elimde daha geçen ligin kara iksir ürünü, altın ürünü ve iksir ürünü var abi bu arada. Yok yok ama kitap olarak vesaire olarak her şeyi harcadık, bitirdik. Bundan sonrasında zaten full kahramanlara yine kahraman çekişler alacak. İnşaat çekiciyle işimiz de bitmiştir. Bu skin'i şöyle bir denemek istiyorum bu arada. Bir tane alıştırmaya girelim abi, tamam mı? Yüzüğün Laneti isimli şey bir girelim. Burada sadece kraliyet şampiyonunun sesini ve oyun oynayışını görmek istiyorum. Bakayım nasıl oynayacaksın. Nasıl bir sesin varmış senin. Aman Allah'ım. Tipsiz bir şey la. Şimdi böyle bir ya sürünüyor gibi gidiyor kanka. Normal mızrak falan klasik zaten. Şuradan bir tane mızrağı atmayı göreyim. Elindeki kalk. Oğlum var ya uçuyor yani arkadaşlar, yani size bir şey söyleyeyim, bok gibi. Abi bunu beğenen var mı la? Ben bunu hiç beğenmedim ha. Bak önceki kraliçe skinine laf ettik altın biletteki. Şimdi daha kötüsü gelmiş ama. Baksana abi sadece tam hayal etsin, okey uçuyorsun. Eldeki mızrak falan. Ulan bari biraz kafanı falan oynatsaydın be oyun içi. Ha reis.
Sadece gönderdiği zaman az bir efekt falan var ama değer mi? Şahsen değmez. Ama ben altın bilet çekilişini yapacağım. Siz açarsınız açmazsınız size kalmış. Genel tüm yorumumuzu da yaptıktan sonra ben artık kaçıyorum dostlarım. Yarın itibariyle yedi gün boyunca lig savaşı yayınlarımız başladı. Umarım kolsuzlaşırız ve sıfırda kalmayız diyelim. Ve sizlerle yayınlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Hadi gidin lan.